Kepekli saçlar için kepeğe karşı etkili bir şampuan. Herhangi bir marka olabilir. Bir önemi yok. Yani bundan yaklaşık bir 5-6 yemek kaşığı koydum. Saçınızın boyuna göre bunu ayarlayabilirsiniz. Bir kaşık karbonat koydum. 2 kaşık da limon sıktım. Bir kaşık ya da 2 kaşık da böyle %30'luk ya da %20'lik fark etmiyor. Oksidan koydum.
Evet arkadaşlar, yaptığım karışımı uyguladım. Bir yarım saat kadar bekleyeceğim. Bir akım söz konusu olursa onu çekmeye çalışacağım. Görüşürüz.
Arkadaşlar merhaba. Benim ana rengim, asıl rengim kestane. Bir ara heveslenip işte küllü kumral yapmaya çalıştım. Fakat koyu renklerde küllü kumral maalesef ki kızılla, yani böyle turuncumsu bir renkle sonuçlanıyor. Ne kadar şey denesem de işte mavi kattım, gri ile falan harmanladım ama maalesef o rengi tutturamadım. Yani turuncu da kaldı saçım. Koyu kapalı alanlarda çok böyle belli olmasa da güneşe çıktığımızda yani aşırı kızılla işte turuncuya maruz kalıyoruz. O yüzden ben ilk süreçte beyaz sabun kullandım. Beyaz sabun dehşet bir şekilde akıtıyor. Ama hani biraz sabır isteyen bir süreç. Ben de bunu hani artık uzatmak istemedim. Bunu denedim. Bakalım hani bunda olumlu bir sonuç alacak mıyız? Bu arada siz de beyaz sabun deneyebilirsiniz. 1-1,5 aya kadar falan akıtır tamamını diye düşünüyorum. Çünkü her yıkadığımda boyanın aktığını görüyorum beyaz sabunla ama şu anki işlemim birazcık daha farklı. Bakalım bunu da tek seferde halledebilecek miyim? Sizlerle de paylaşacağım. İzlemeye devam edin.
Arkadaşlar ben yıkama esnasında birazcık kovaya akıttım. Akan boyayı görmeniz için şöyle göstereyim. Bu akan boya bayağı aktığını görüyoruz yani. Bayağı aktı. Bakalım kuruttuktan sonra nasıl olacak.
Arkadaşlar olumlu bir sonuç elde ettim. Bence deneyin. Bayağı aktı boya. Kendi rengime de döndü diyebilirim. Eski rengime döndü yani saç rengim. Artık kızıllık falan kalmadı. Videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.